Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Dolaplarım şöyle takıldı benim. Takıldı ama akşamdan beri sinirden ve ağlamaktan ölüyorum. Niye diye hiç sormayın. Beyim dün bir usta getirdi. Arkadaşlar bir usta getirdi. Var ya, buraya bunu takması gerekiyordu. Şunları ben şunları aldım. Şu takım aldım. Şu takım. Bu takım şuraya takılması gerekiyor. Şu takım da bunun dibine takılması gerekiyor. Akıllı, çok akıllı bir ustaya, çok iyi biliyor. Beni de sinirden öldürdü böyle. Şunu, bunu neresine takacağım ben bilmiyorum. Bunun ustanın neresine takarım artık onu da bilmiyorum ama burayı boş bırakmış. Bunu buradan açtığım zaman buranın suyu nereye gidecek? Bu su nereye gidecek? Ben onu merak ediyorum. Yahu sen ustasın değil mi? Ustasın. Usta olan anlar anlar. Bunu buraya takılacağını anlar. Bunu da şuraya takıl. Bu şu çeşmenin borusunu buraya takılacağını anlar. Bu da makinenin gideri. Buraya bu takılacak olan da buna şu takılacak olan bunun gideri. Sıcak suyun gideri. Ya bu kadar mı akılsız bir usta olur ya? He, akşam yemin olsun dolapları söküm. Buralar su oldu. Dolabım su oldu. Daha kullanmadan düşün. Kabaracak. Buraların arkaları su oldu gitti. Oralara aşağı daha oradan su indi aşağıya. Akşam gece beyimle kıyamet koparttım beyim. Son buradan kaçtı bana cevap vermemek için. Vurdum duvarları bunu az kalsın bunu kırdıydım. Şuraya şunu da asılıp şuradan kırasım geldi şurayı. Aşağısını. Hep ıslandı. Bu kadar insan akılsız olur ya. Benim yaptığım şeyleri, yemekler, çekmeceler falan. Bu şeyimin musluğun başı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Aldım. Şöyle çekmeceleri falan. Şöyle ankastram gelecek. Aygaz falan oraya da şey gelecek. Şurada üzerinde şey yazdığı için şey demiyorum. Şöyle. Şurası bu şekilde yaptırdım. Çok güzel oldu. Burası bu şu kısım çok güzel oldu da. Dolaplarımı ben parlak sanıyordum ama mat şey dolap matmış rengi ama hoş ve güzel duruyor. Şurada bir sorun daha var. Söyledim, bir iki yerinde sorun var. Şuralarında sorunlar var. Söyledim. Şu kısımlarında sorunlar var. Aradım ustayı. Dedi abla sorun etme sen gelir ben bakarım ona dedi. Düzeltiriz. Şu kapağın orada da var gözüküyor. Daha bak orada var. Bir sorun. Ya hiç düzgün yapan, bir şeyi düzgün yapan yok. Yemin olsun yok. Yani bir şey yaptırıyorsun. Ha burada da bak, burada da yemek yapacağım. Nezillik, kepazelik için burada yemek yapacağım yani düşün. Bana kolay gelsin. Az sonra da.